Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bilin bakalım biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar tatili fırsat bildik.
Amerika'ya gidiyoruz arkadaşlar.
Demek isterdik ama Amerika'ya gidemiyoruz arkadaşlar.
İstanbul'a.
Avrupa'ya gidiyoruz, Avrupa'ya.
<laughs> Evet, Avrupa'ya, evet İstanbul'un
İstanbul'un Avrupa'sı.
Fransa'ya.
Avrupa'sına gidiyoruz arkadaşlar. Bence bizim ülkemiz, şehirlerimiz birçok Avrupa
İstanbul.
En güzeli, en güzeli.
ülkesine on basar diyorum. Ve biz şimdi İstanbul'a yolculuğa başlıyoruz. E, ama bir şey söyleyeceğim. Asel Mira ile bu yolculuk nasıl geçecek arkadaşlar?
Dört saat.
Gitti.
Arkadaşlar siz de görmek istiyorsanız bol bol beğenilerinizi atın bu videomuza.
Evet arkadaşlar, bol bol beğeni istiyoruz sizden.
Çünkü bu, bu yolculuk arkadaşlar bize birazcık Asel Mira ile birlikte eziyet olacak. Çünkü hiç durmuyor. Kızım ne yapıyorsun çocuğun gözlerini ya? Hadi o zaman bir an önce çıkalım.
Montları giyin, montları.
Ama bir şey söyleyeceğim hayatım. Çocuklara biz abur cubur falan almadık yolda yemeğe. Marketin önünde durursun değil mi?
Sırtıma aldım bak hepsini. Bütün çekmeceyi doldurdum.
Sen e, diğer bütün ay, diğer valiz vardı, onu ne yaptın? Büyük valiz.
Onu aşağı indirdim.
Ha, onu götürdün, tamam.
Anne.
Aa, bahane bulmuş. Tamam, onu da atalım çantamıza.
Ya var ya çok uyanıksın ha. Onu koymuştum bilerek yemesinler diye.
Tamam, bunu alalım. Ee, yoldan şey de alırız. Markete uğrarız. Biraz meyve suyu falan alırız. Cips alırız. Olmaz mı hayatım?
Tamam, ben buradan bir basarım bir giderim. Hiçbir yere uğramadan.
Aa, hiçbir yerde durmayacağım diyor. Kızlar abur cubur almayacak mıyız?
Baba.
<laughs>
Valla Bahar'la Banu Ali'ye sen artık bir şekilde söz geçirirsin. Asel Mira tut.
E hadi gidelim hadi.
Hadi bakalım montlarımızı giyinelim ve biz arabaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar biz yolculuğumuza çıktık sonunda ama Asel Mira aynı az önce anlattığım gibi kesinlikle durmuyor. Ablalarını şu anda illallah ettirdi. Bir yandan <laughs> Bahar'a vuruyor, saçlarını çekiyor, gözlerini çekiyor.
Ya anne.
Asel Mira bir dursana kızım ya.
Bırakmayacağım, bırakmayacağım. Bu ne, bu ne?
Arkadaşlar bütün yolculuğumuz mecburen böyle geçecek.
Ya.
Benzinlikten benzinimizi, gazımızı aldık. Şimdi yolculuğumuz devam ediyor. Ben biraz Asel Mira'yı sakinleştirmeye çalışacağım. Sonra videomuza tekrardan devam edeceğiz.
Anne.
Ama az önce Asel Mira uyuyordu. Kızım niye uyandırdınız Asel Mira'yı ya? Rahat etmiştik. Aa, Banu Alya da uyumuş. Banu Alya uyuyor mu?
Be.
Beni mi kandırıyorsunuz siz? Asel Mira'yı niye uyandırdınız?
Anne bu altını pisletmiş.
Ne diyorsunuz ya?
Evet.
Aa Gökhan'cığım ilerleyemeyeceğiz hayatım. Biraz daha durmamız gerekecek.
Kaldık yolda.
Yolda mı kaldık?
Evet.
Saçmalama.
Evet.
Gerçek mi diyorsun? Ya, araba çalışır durumda ya.
Yolda kaldık.
Sen de beni kandırıyorsun kullanmayı bilmiyorum diye.
Anne o sen altını pisletmiş.
Asel Mira ne yaptın anneciğim? Daha yola yeni çıkmıştık ya. Yeni temizlemiştim altını. O zaman senin altını değiştirelim, yola devam edelim. Bahar, Banu Alya hadi anneciğim, babanız bizi bir yere getirdi.
Nereye?
Alışveriş yapabileceğimizi söyledi ama inşallah vardır. Ben alışveriş yapılacak bir yer göremedim. Hadi inelim anneciğim bakalım. Ya burada sanki pek alışveriş yapılacak bir yer yok gibi ya. Nereye getirdi bu adam bizi böyle?
Anne.
Ne oldu?
Annem bebeğine ayağına sıkışacak.
Anneciğim hadi gel. Asel Mira'yı ben alayım. Sizinle anneciğim, tamam mı?
Nerede?
Aa baban. Kızım baban herhalde burada alışveriş yapılacak bir yer olmadığı için saklanıyor. Nerede o?
Kaçıyor.
Nerede baban? Yakalayın babanızı. Arkadaşlar ben şimdi bu tarafta. Gel buraya, yakaladık seni. Sen bizi buraya niye getirdin? Alışveriş yapacağız diyoruz. Acıktık ya. Hayır Banu Alya kızım nereye gidiyorsunuz? Bakın burada hiçbir yer bilmiyoruz. Hadi geri dönelim arabaya, yolumuza devam edelim.
Kızım gelsenize buraya, nereye gidiyorsunuz? Bahar Banu Alya.
Nerede?
Anneciğim burada alışveriş yapabileceğimiz bir yer de yok. Babanız resmen bize tuzak kurmuş. Bir şeyler alacaktık, abur cubur alacaktık.
Ya!
Karnımız acıktı.
Burada.
Bence gelin arabaya geri dönelim anneciğim.
Tamam.
Abur cuburlarımızı alacağımız bir yerde duralım. Ya Gökhan sen bizi niye böyle bir yere getirdin ya?
Ne güzel yer. Esiyor işte doğa manzarası. Gel şurada park şey var.
Hayır hayır hayır, parka falan gidemeyiz şimdi. Ay sen bir de al sen arabaya geri gidiyoruz.
Şurada güzel bir yer var, oraya bakalım.
Ya neresi var? Babanız bizi kandırıyor kızım.
Gelin. Gerçekten bak şurada çok esrarengiz bir yer var. Bekle orada yürü yürü.
Esrarengiz bir yer mi? Terk edilmiş bir ev falan mı var yoksa?
İleride vallahi çok güzel, gel. Bak köpek bak.
Aa nerede?
Vallahi.
Hii, kocaman. Ay bu nasıl köpek ya? Kurt köpeği gibi bize bakıyor valla.
Bakmayın fazla, bize bakıyor. Vallahi bize bakıyor ha.
Gökhan odaklandı bak, bir şey olursa sen Asemre'yi geri dön.
Geri dön. Geri dön kaç. Geri dön. Tehlikeli burası.
Ay bu tarafa doğru bakıyor.
Kaç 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 kaç.
Gökhan Asemre'yi kucağına mı alsan?
Tamam. Dur ağır ağır gidelim.
Geliyor mu? Bahar Banu Ali arabaya koşun çabuk.
Bak bu koşmayın.
Gökhan bakıyor ya, bir şey olur mu diyorsun?
Tamam çaktırma çaktırma.
Hemen gidelim. Asemre yürü anneciğim yürü.
Gel koşma. Köpek de gelir.
Gel kızım koşma, köpek de üstünüze koşar. Geliyor mu yoksa bakayım? Gökhan inan ki bu tarafa doğru geliyor.
Geliyor.
Bu tarafa doğru geliyor.
Koşmayın, yanımızdan ayrılmayın.
Yanımıza gelin. Yanımıza gelin. Kızım koştuğunuzu anlarsa korktuğunuzu anlar. O zaman da üstünüze doğru gelir. Geliyor mu?
Geliyor geliyor orada.
Hii, valla bu tarafa doğru geliyor. Koş koş. Gökhan koş.
Asel koş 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 koş.
Çocuğu koştur çabuk. Bahar Banu Ali arabaya koşun. Siz binin canınızı kurtarın. Koş Aselmira koş. Anneciğim koş. Koş koş. Aselmira hadi anneciğim sen de koş Aselmira.
Koş.
Koş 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 koş. Geldi geldi Aselmira. Hemen gel. Gökhan çocuğu bindi. Kızım köpek geliyordu neredeyse.
Alın bebeği.
Çocuğu alın hemen Aselmira'yı kucağınıza. Ne oldu?
Çık yanaş çık yanaş. Yanaş sen yanaş.
Anneciğim git ileriye doğru git.
Dur kızım.
Aselmira otur.
Anne lütfen.
Gökhan bir daha rica ediyorum bizi böyle dağ başına getirme ya.
Tamam.
Otur anneciğim gidiyoruz. Tamam sağ.
Ya gözlerimiz ısırdaydı.
Anneciğim hep babanın yüzünden. Doğru düzgün bir mola yerinde durdurmuyor bizi. Saçma sapan yerlere getiriyor. Ne yapacağız biz burada? Şuraya bak. Bahar, Banu Alya sonunda düzgün bir yere gireceğiz inşallah bugün.
Allah'ım.
Arkadaşlar şu anda Bolu Dağı'ndayız.
Heh, mangal yazıyor.
Şu an bulutların üzerindeyiz arkadaşlar. Şuraya bakın. Dağ o kadar yüksek ki bulutların üstündeymişiz gibi görünüyoruz.
Nereye gidiyoruz? Doğal köy ürünleri diyor. Oraya girelim mi?
Girelim hadi bakalım, böyle hediyelik eşya falan bakalım değil mi kızlar? Şeyler alırız. Pişmaniye de alalım mı? Ben çok seviyorum ya varsa. Böyle çikolatalı pişmaniye vardı, ondan alalım.
Evet.
Ay sen bir iyi ki bir anne demeyi öğrendin. Aşkım sürekli anne diyorsun. Efendim kızım. İneceğiz merak etme, sen de gezeceksin.
Abla demeyi de öğrendim. Abla.
Hadi inelim artık bakalım, belki bir şeyler de yeriz burada. Acıktık çünkü.
Ben şunları...
Kızım hemen oyuncak mı buldunuz? Labubu, siyah labubu buldu Banu Alya. Ay ne kadar güzel.
Bakayım.
Baksanıza bebekleri falan çok tatlışmış.
Öldürdüm evet.
Ay bu da çok güzelmiş ya.
Çanta küçük oluyor.
Tatlış değil mi bunlar?
Evet. Anne yakala.
Anneciğim dur, yere falan düşürürüz ya. Anneciğim bunlar neymiş? Aselmira bunlarla oynamaz mı? Şöyle bak.
Oynamaz anne.
Aa. Aselmira bak.
Gel anneciğim. Banu Alya geç bakalım anneciğim. İçeriye bir bakalım neler varmış, geç.
Bakın bakalım bir şeye ihtiyacınız var mı?
Kızlar baksanıza, şurada şöyle kafanıza takmak için çok güzel.
Ay, minnoş bebekler.
Bunlar böyle e, saça doğru takılıyordu herhalde, öyle biliyorum.
Anne bak nazar boncuğu.
Evet, çok güzel şekilli olanlar varmış.
Anne bak.
Aa, ne kadar güzel hediyelik eşyalar var değil mi kızlar burada?
Anne bal şeyi. Anne. Anne bal şeyi.
Evet, bal almak için. Bahar bir tane bundan alsak şöyle balı şöyle yapar yapar şöyle hop diye ağzına atardım.
Oo, anne bal arabası silah tutuyor.
Aa, şu ev baksanıza, şurada çok güzel oyuncaklar gördüm Bahar, Banu Alya.
Bak anne, onlar daha büyük silah.
Şunu yerine koyalım. Gelin bu tarafa.
Anne tak, anne tak tak.
Baksanıza kaydıraklı oyuncak.
Anne bunu alalım.
Çok güzelmiş değil mi?
Anne şundan da var bak.
Bak beşiği de varmış bunun.
Bak burada.
Gördünüz mü?
Anne, anne bak.
Aa, beşik de var. Bahar, Banu Alya baksanıza. Hani ben bazen hamur yapıyorum ya.
Anne.
Siz de oyun hamurunuzda bunu oynayabilirsiniz.
Aa, anne bunların hepsi kendi yapımı.
Evet anneciğim, bu e, buranın kendi yapımıymış.
Kendisi yapıyorlar.
Evet bunlar. Doğalmış ürünlerin hepsi.
Anne, şunu alabilir miyim?
Aa, çömlekler de var, çok güzel.
Anne, anne bunu alabilir miyim?
Şunlara bakın ya.
Anne.
Aa, Banu Alya nene mi oldu? Nene olduğunda sana nene rolünde bu çok lazım olacak. Bence bir tane ondan alalım sana.
Hadi ya.
Bastonu. Heh? Nasıl tutacaksınız nene olduğunuza gösterin bakalım. <laughs> Bahar nene oldu. Tamam anneciğim, hepsini almayın ama yerine koyun.
Ben nereye koyacağım?
Onları yerine koyun anneciğim.
Biraz.
Anneciğim bu da çok güzelmiş.
Anne bak.
Anahtarlık.
Anne.
Anahtarı asmak için.
Anne ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Anneciğim o satılık değil büyük ihtimalle. Buradaki şeyleri tozunu almak için kullanıyorlar. Şöyle yapalım. Bir şeyler yiyip içelim. Sonra buradan beğendiğiniz bir şey olursa alırız. Tamam mı kızlar?
Olur.